Bağlamında iktisadi faktörleri açıklayamadınız. Ben onunla alakalı sadece bir soru sormak istiyorum. Sizin de bildiğiniz gibi burjuva toplumunun Batı Avrupa'da tarih sahnesine çıkmasıyla beraber iktisadi, sosyal ve toplumsal dönüşümler ve değişimler hızlanmıştır. <clears throat> Kurgusal olarak eğer olaya yaklaşırsak Orta Doğu toplumlarının da burjuva sınıfının kendiliğinden spontane bir şekilde tarih sahnesine çıkması eleştiri kültürünün ya da muhalefet kültürünün gelişiminde ön ayak olabilir miydi? Teşekkürler.
Evet, ben teşekkür ederim.
Şeyde arkadaşımızın da
Buyurun.
Hocam ben de Yakup Hoca'ya bir şey sormak istiyorum. Hocam şimdi sizin sunumunuzda Suudi Arabistan, Mısır, iki tane daha ülkeden İngiltere'ye göç coğrafyası işlenmişti, değil mi? Peki ben şunu sormak istiyorum. Acaba İngiltere'den bu ülkelere böyle bir göç dalgası oldu mu? Yani biz bu göçü yine aynı şeyi söyleyeceğim hocam. Yani göç dalgasını biraz böyle doğudan batıya anlatıyoruz ama acaba batıdan da doğuya böyle bir Müslüman ülkelere Avrupa ülkelerinden bir göç oldu mu? Özellikle saydığınız burada dört ülke. Böyle bir göç dalgasından bahsedebilir miyiz?
Sen Yakup Hoca sen kısaysa hemen alalım.
Kısaca bir cevap vereyim. Yani şimdi İngiltere'ye giden Mısırlıların, Suudların geri dönmesini kastetmiyorsunuz değil mi?
Yok, İngilizlerin, İngiliz vatandaşlarının o ülkelere gitmesi.
Britishlerin gitmesini kastetmiyorsunuz değil mi? Şimdi malum göç şeyde sosyolojinin hani itme ve çekme teorisi vardır. Yani bir taraf iter sizi, bir taraf çeker. Dolayısıyla bizim İslam ülkesinden çoğunlukla iten unsurlar daha ağırlıkta ve Batı'nın da çekici cazibeleri çoğunlukta. Şimdi çoğunlukla göç genelde bu şekilde anlatılıyor.
Doğru.
Ama bir İngiliz'in, bir Fransız'ın, bir Alman'ın Uzak Doğu'ya, Orta Doğu'ya itme ve çekme faktörlerinden hareketle bir göçünü göremiyoruz. Ama bireysel olarak gidebilir. Belki misyonerlik yapmaya gidebilir ya da başka bir amaçla gidebilir. Ama biz şu an göçü araştırırken yoğun göç dalgaları üzerinde ilgili şeyleri tartışıyoruz. Ve burada çoğunlukla itme ve çekme üzerinden onu anlatmaya çalışıyoruz.
Yani doğu, batı, güney, kuzey.
Yani o şekilde.
Anladım.
Yakup Hocam, peki DAEŞ'e katılan Almanlar, İngilizleri acaba yani barbar Conan filmlerini izliyor, hayatında bir anlam yok, nihilist, yani hiç olmazsa aksiyon yaşayalım.
Evet.
Yani çekme, çekme teorisi.
Orada işte oradaki kimlik problemi yaşayan özellikle ikinci, üçüncü kuşak kendini orada kimlik buluyor çocuklar.
Anlam kaybı, anlam
Gençler orada kimlik buluyor. Dolayısıyla bakın o kimlik arayışı itme oluyor. Orada da çekiyor zaten. Gel diyor bak benimle savaş, ben sana şunu vaat edeceğim, bunları vaat edeceğim.
Cihatçı John'lar böyle ortaya çıkıyor. Cihatçı John.
Evet, yani genellikle ikinci ve üçüncü kuşak nesildir orada göçmen nesildir.
Hocam buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Gerek Onur'un, gerek Revaha kardeşimin ve Murat Hocam değil mi hocam?
Kayhan.
Ha, Kayhan Hocam'ın soruları aslında birbirleriyle hep ilintili.
Evet. Evet.
Yani o çerçevede ben cevap vereyim. İtaat meselesini sadece küçük söyleyeyim. Yani hani Etiullah, etiur Rasul ve ulul emri minkum diye ayet var ya hocam. Hangi ayet? Nisa, Ali İmran mıydı?
İşte hocam.
159 muydu? Ne?
Ali İmran 64 olsa gerek.
64 mü? Şimdi bu tür kavramlar, yani şöyle anlatayım, yani meramımı kısa süreye, kısa bir sürede. Yani şöyle, bunun üzerinde çok düşündüm hakikaten.
Tanrı'yla insan arasındaki ilişkinin ben özel, yani ilişkinin özel hukuka.